Buyur abi.
Evet.
Şimdi bunun dibini kes, öbürünün yüzünü kes. Sen var ya bizi bitirdin.
Çok lezzetli, yumuşak. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hem etin tadı var, hem sulu, hem de lezzetli.
Üçün biri dürüm. Şükrü.
Buyur usta.
Şükrü.
Sıfır mı?
Şükrü.
Ha. Sıfır atayım mı direkt?
Ben kontrol veriyor musun?
Vereyim abi. Oraya değil mi abi?
Üçün biri dürüm. Al. Hazır, alabilirsin.
O sıfırların hepsini atsana.
Oy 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 oy. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Bak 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 bak. Bak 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 gidiyor gidiyor gidiyor.
Hepsini al, pissin iki tanesini de şeye ver. Kalmasın. Yılmaz Ali.
Çünkü
Beytullah Bey.
Ee, biz buraya bugün bunu denedik. Ee, eti gayet lezzetli. Kurutmadan, e, ne az pişmiş ne çok, kurutmadan sulu bir şekilde sunuyorlar. Hem et lezzetli hem yapılış şekli güzel yapmışlar. Yani gayet zevkle yediğiniz bir cağ kebap. Ee, manda yoğurdu da istedik. Manda yoğurdu biraz zayıf kaldı. Yani tam böyle bir manda yoğurdu lezzetini alamadık. Tatlısı da bitmişti. Ee, o yüzden onlar de, onu deneyemedik. Ee, böyle e, dolma kadayıf diyorlar Erzurum için. Ondan bitmişti, bu saatlerde kalmıyor. Saat sekizi geçmiş. Hani cağ kebabı çok lezzetli ve çok güzel. Yani etin tam lezzetini ve tadını alabiliyorsun. Yani buraya gelirsen Sirkeci'de bunu da mutlaka denemeniz gereken yerlerden bir tane. Çok güzel ve lezzetli zaten. Konuş.
Hoş Mercan. Çok güzel. Yumuşak.
Yumuşak başka?
Çok güzel.
Muhteşem.
Muhteşem.
Sıcak olduğu için bilmiyorum ama çok güzel.
Ha? Bir yüksek.
Ha, çok güzel.
Neden?
Güzel.
İyi mi?
Evet.
Lezzeti nasıl?
Güzel.
Evet. Ve bu yine manda yoğurdu. Bu manda yoğurdu. Manda yoğurdu. Manda yoğurdu da istemiştik iki tane. Şimdi manda yoğurdun tadına bakıyor.
İyi.
İyi. Manda, yo manda yoğurdu beğenildi. Şu da bir manda yoğurdu. Şiva da deneyecek.
Açabilirsem.
Nasıl, iyi mi? Manda yoğurdun iyi mi?
İyi, iyi. Her şey beğendiğim burada.
Ha. Şimdi bir de raha, şey Şiva deniyor.
Bak etin suyu akıyor. Yani damlıyor böyle. Yani şu kurutulmadan yapılmış. Kurutursan etin tadı gider. Yumuşak ve lezzetli. Bazen çok pişiriyorlar, kömür gibi oluyor, çıtır çıtır oluyor da. Et kuruduğu için onun lezzetini alamıyor. Burada etin tadını, lezzetini alabiliyor. Lavaşlar da güzel bak. Bunun etin suyu damlıyor. Şurada bu etin suyu. Etin suyu olduğunu demek kurutmamışlar. Et var, kuyruk var, et var, kuyruk var. Şu şekilde. Gayet güzel. Ne etin lezzetini, tadını alıyorsun. Ne çok kurudur, ne çok suludur. Ne çok pişmiş, ne az pişmiş. Lezzeti tam kıvamında. Elbette iki aşamada yapıyorlar. Önce bir kesiyorlar, tekrar kömürde tekrar pişiriyorlar. Onu fazla yaparsan, kurutursan etin lezzeti gider. Ancak bunda etin lezzeti tam. Hem et güzel hem pişirimi güzel. Yani tat bırakıyor, bir et tadı bırakıyor, sulu. Onun tadın lezzetini veriyor. Ve et tadını gösteriyor. Kaymağı biraz ince de tam kaymak tadını alamıyorsun, ancak yoğurdu güzel. Yoğurdu lezzetli ancak tam böyle manda yoğurdun tadını vermiyor. Biraz zayıf kaldı.
Şimdi Sirkeci'de Tarihi Kocatepe lokantalarının oradayız. Ee, şu sokak e, Kocatepe Tarihi Lokantalar Sokağı'dır. Sirkeci'den yukarı doğru e, Cağaloğlu'na çıkarken solda kalıyor. E, çeşitli yemekler var. Cağ kebap var, pide var, döner var, köfte var. Hepsi kendi çapında tanınmış isimler ve lezzet e, temsil eden yerler. Yani gelirseniz buraya da bir yemek yemeye tercih edebilirsiniz.